Herkese merhaba, Zeynep Home kanalıma ve yeni videoma hepiniz tekrar hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Bugün sizlerle birlikte benim evimde ailece severek tükettiğimiz patates çorbasının yapımını paylaşmak istedim. İnşallah sizler de denersiniz ve yardımcı olmuş olurum. Arkadaşlar bir çay bardağından az sıvı yağımız var. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Orta boy 2 tane patatesi küp küp doğradım, yıkadım, hazırladım. 1 litre ya da biraz fazla, onu piştikçe kıvamına göre de ayarlayabilirsiniz. Soğuk suyumuz, sıcak su olmayacak kesinlikle. 2 yemek kaşığı dolusu dolu dolu unum. 1 yemek kaşığı dolusu sıvı kremam. Sıvı kremanız yoksa evde yarım çay bardağı süt de kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığından az toz zerdeçal, 1 çay kaşığından az beyaz karabiberim var. Toz zerdeçal kullanmak zorunda değilsiniz ama toz zerdeçalı hem faydalı olsun, kızım tüketsin, hem de rengini sarı renk veriyor. Çok hoş görünüyor patates çorbasında. Beyaz karabiber kullanma sebebim de normal karabiberi kullandığımda direkt acı bu yemeyeceğim dediği için, beyaz toz karabiber de gözükmediği için yemek ve çorbaların içinde ben toz karabiber kullanıyorum. Ama evdeki karabiberlerinizden de kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına başlayalım. Ben aşama aşama ne zaman neyi kullanacağımı da görürsünüz inşallah. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Arkadaşlar, çorbamız pişti, servise hazır. Ben dereotuyla süsledim. Sizler servis yaparken istediğiniz şekilde sevdiğiniz şeylerle süsleyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İyi seyirler. Yeni videomda tekrar görüşmek üzere.